Tebrikler! Bu videoyu tıkladınız ve şu an YouTube algoritması zamanınızı ne kadar verimli kullandığınızı ölçüyor. Tıpkı patronunuzun mesainizi ölçtüğü gibi. Tıpkı takviminizi ne kadar doldurduğunuzu ölçtüğünüz gibi. Peki ya verimlilik? Zamanımızı çalanların bize söylediği en büyük yalan ise acele ettikçe daha çok zaman kazandığımızı sanıyoruz. Ama belki de tam o anda kaybediyoruz. Bu videoda zamanı bir verimlilik projesine dönüştürenlere, zamanı tasarruf vaadiyle çalanları konuşacağız. Bir yanda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bürokratik başyapıtı Saatleri Ayarlama Enstitüsü, diğer yanda Michael Ende'in masalsı uyarısı Momo. Ve bize bu labirentte rehberlik edecek filozof Henri Bergson. Ahmet Hamdi Tanpınar için eski zaman, akıp giden, ayarlamaya ihtiyaç duyulmayan, hiçbir işe yaramamakla övünülen bir nehir gibiydi. Tembellik bile bir sanat biçimiydi. Yani zaman ölçüldüğü için değil, hissedildiği için vardı. Ama modern dünya bu nehri durdurup onu şişelemek istedi. İşte Saatleri Ayarlama Enstitüsü bu şişeleme çabasının, bu bürokratik kabusun hikayesidir. Halit Ayarcı, zamanı yaşayan değil, onu kuran adamdır. Ona göre zaman, düzenlenmesi gereken her saniyenin hesaba katıldığı mekanik bir sistemdir. Hayri İrdal ise o eski zamanın hayaletidir. Geçmişin nostaljisinde yaşar, şimdiki anın mekanikliğine uyum sağlayamaz. İkisinin arasında sıkışıp kalan okuyucu ise aslında kendi zamanının kavgasını görür. Tanpınar'ın ironisi burada başlar. Enstitü saatleri ayarladığını iddia ederken aslında tam da bir ayarsızlık yaratır. Zaman, yaşanan bir şey olmaktan çıkar, yönetilen absürt bir nesneye dönüşür. Michael Ende'in dünyasında ise başlangıçta tıpkı Tanpınar'ın eskisi gibi yaşanır. Özellikle Momo'nun yanında. Momo'nun özel bir yeteneği vardır. Gerçekten dinlemek. Belki de günümüz dünyasının en çok kaybettiği beceri. Ta ki Duman Adamların ortaya çıktığı ana kadar.
Onlar Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün bürokratları gibi absürt değildir. Aksine son derece rasyonel ve tehlikelidirler. İnsanlara zaman tasarrufunu satarlar. Daha hızlı yaşa, daha çok çalış, gereksiz şeyleri bırak ki gelecekte zamanın olsun derler. Ama fark edilmez bir şey olur. İnsanlar hızlandıkça hayatları daralır, hızlandıkça tükenirler. Ende'in dünyasında verimlilik bir yalandır. Tasarruf edildikçe hayat yoksullaşır. Peki, bir Türk romanındaki ayarcılar ile bir Alman masalındaki hırsızlar arasındaki bu felsefi bağ nedir? Cevap, Fransız filozof Henri Bergson'da gizli. Bergson, iki tür zaman arasında keskin bir ayrım yapar. Temps, matematiksel, bölünebilir, soğuk zamanı temsil eder. Durée ise akışkan, bölünemez, hissedilen zamanı. Bir sevgiliyle geçen bir saat, bir sınavdaki beş dakikadan kısa gelebilir. İşte Durée'nin tam olarak anlamı budur. Her iki eser de yaşanan zamanı öldürüp yerine mekanik bir zaman koyan dünyayı yaratır. Bugün hepimiz o verimlilik yalanının içindeyiz. Hepimiz biraz Halit Ayarcıyız, biraz da duman adamların fısıltılarına açık durumdayız. Ve belki de bu yüzden ne kadar hızlanırsak hızlanalım, o kadar geride kalıyoruz. Belki de ihtiyacımız olan şey daha iyi bir zaman yönetimi kursları değil, Hayri İrdal'ın hatıralarındaki kayıp zamanın şiirini ve Momo'nun anını dinleyen sabrını yeniden keşfetmektir. Çünkü günün sonunda kaç saat yaşadığımız değil, o saatlere ne kadar yaşam sığdırdığımız önemlidir.